Yeni bir videoyla hepinize yeniden merhaba sevgili dostlar. Bugünkü video konuğumuz üç tane ürün olacak. Monster'ın çıkarmış olduğu yazılım ve tamamen iş odaklı ekipmanları diyebiliriz. Kulaklığı A N C özelliği var. Güzel bir detay. Bunların yanında sessiz bir kablosuz klavyesi ve oldukça sessiz tuşlara sahip de kablosuz mouse olacak sevgili dostlar. Birbirinden güzel ürünler, birbirinden güzel, e, özellikleri barındırıyor. Dolu dolu özelliklerle bu ürünlerin geldiğini söyleyebilirim. Özellikle şunu belirteyim. Ofis çalışanıysanız veya yazılım işiyle veya bir home office'te tamamen bilgisayar odaklı bir kullanımınız varsa ticari amaçlı da bu klavyeleri çok güzel bir şekilde kullanabilirsiniz ki oldukça sessiz ve oldukça hafif ergonomik yapılarıyla aslında bu tarafta baktığımızda yazılım, home office veya iş yerlerinde çalışanlar için biçilmiş kaftan diyebilirim. Dilerseniz gelin mouse'umuzla videomuza başlayalım. Dostlar, mouse'umuz Pusat Business Pro kablosuz mouse olarak geçiyor. Tek şarj ile elli beş saat bu mouse'u kullanabiliyorsunuz. Sessiz tuşlar, yani sessiz anahtarlar bu mouse üzerinde mevcut ki birazdan da sesini yine dinlersiniz. yetmiş beş gramlık bir ağırlığı bulunuyor. Kullanılmadığında da bekleme moduna geçiyor. Dolayısıyla bir güç tasarrufu da burada elde etmiş oluyorsunuz. İki cihazda kullanabiliyorsunuz ve cihazlar arası pratik bir şekilde geçiş yapabiliyorsunuz. Atıyorum bir tane Windows, bir tane Mac bilgisayarınız var. İki bilgisayarla eşleştirdiğinizde cihazlar arası çok pratik bir şekilde geçiş yapabiliyorsunuz. Onu eşleştireyim, Bluetooth'la kaldırayım, hadi bu, bu cihaza tekrar eşleştireyim gibi bir derdiniz kalmıyor. Wireless ya da Bluetooth'la kullanabiliyorsunuz. Burada kullanılan Bluetooth sürümü beş nokta bir. beş milyon mouse'umuzun anahtarlarının tıklanma ömrü bulunuyor. bin altı yüz D P I'de bir hassasiyetimiz mevcut. Sağ ve sol kullanımına da oldukça uygun. altı yüz miliamper dahili bir bataryası bulunuyor. Mouse'umuzun üzerinde dört adet tuş mevcut dostlar. Ben mouse'un tasarımını da gerçekten beğendim. Böyle bir Batman aracı gibi duruyor. Siyah rengi de gerçekten güzel bir renklendirme olmuş. Yan taraflarda böyle piano black rengi olduğunu da söyleyebilirim. Güzel bir detay. E, mouse oldukça hafif bu arada. Zeminde pürüzsüz bir şekilde işlemleri yapmanıza imkan sağlıyor ki sessiz anahtarla olması oldukça güzel. Dolayısıyla gece geç saatlere kadar çalıştığınızda o mouse'un tıklanma sesi bile belli zaman sonra beyninizi tırmalayabiliyor. Dolayısıyla burada sessiz anahtarlar, özellikle odanızda da bir kardeşiniz yatıyorsa onu rahatsız etmemek adına gerçekten burada sessiz mouse imdadınıza yetişiyor. Dilerseniz gelin hemen klavyemize yakından bakalım. Klavyemizin ismi de Pusat Business Pro kablosuz metal klavye olarak geçiyor. Bluetooth beş nokta bir desteği mevcut. Yine Windows, Mac ve Android cihazlarda kullanabiliyoruz. iki bin miliamper bir dahili bataryası bulunuyor ki tamı tamına yüz saat kullanım ömrü bizlere sunuyor. Kullanılmadığında da yine güç tasarruf modu mouse gibi klavyemizde de mevcut. Burada pil tüketiminde önüne geçmiş oluyoruz.
Dostlar, tasarımı gerçekten muhteşem. Oldukça şık ve zarif, düşük profilli tuşlarla da kombinlenmiş bir mouse. Ben gerçekten şöyle bir düşünüyorum. Bu zamana kadar incelemiş olduğum en ince klavyelerden biri olabilir. Sessiz yapısıyla, alüminyum tasarımıyla beraber gerçekten oldukça verimli. Hatta şurada hemen kendisi yanımda duruyor. Yani incelik muhteşem. Parmağımdan dahi ince, neredeyse parmağımın yarısı kadar bir kalınlığı bulunuyor. Gerçekten mouse'un ergonomisi muhteşem. Türkçe tuş dizilimiyle beraber yine F N ve diğer multimedya tuşlarıyla da bu klavyeyle bilgisayarınıza çok rahat hükmedebiliyorsunuz. yedi farklı arkadan aydınlatma rengi bulunuyor. Bu renkleri de ortamınıza göre değiştirebiliyorsunuz. beş yüz dört gram ağırlığı mevcut. Alüminyum yapıda olduğunu da söylemiştik. İki cihaza aynı anda bağlantı kurabiliyorsunuz ve bu cihazlar arasında geçiş yapabileceğiniz bir yine butonda bulunuyor klavye üzerinde. Bu tuşlara bastığınızda az önceki örnek gibi Windows bilgisayarda kullanmak istiyorsanız mesela bir numaralı Bluetooth simgesine, iki numaralı bilgisayarınız Windows'sa iki numaraya basıp direkt Windows cihazınızda bu klavyeyi hiçbir şekilde sök çıkar yeniden eşleştirme yapmadan da kullanabiliyorsunuz ki hem klavye hem mouse'da bu denli geçişlerin yapılabilmesi oldukça güzel. Hızlı geçiş özelliği benim gerçekten gönlümü kazanan önemli bir nokta oldu. Hem klavye hem mouse'u burada değerlendirecek olursak ikisi birbirini tamamlayan oldukça güzel bir unsur olmuş. Özellikle dediğim gibi iş yerlerinde veya yazılım işiyle uğraşıyorsanız, daha çok home office çalışansanız ve sessiz bir ekipman arıyorsanız burada Monster'ın ekipmanları imdadınıza yetişebilecek cinsten. Malzeme kaliteleri çok güzel. Özellikle klavye tamamen alüminyum formda ve incecik yapısıyla tasarımı gerçekten benim oldukça hoşuma gitti. Kullanımı oldukça rahat, oldukça tuşların basım hissiyatı güzel, tamamen sessiz formdalar. Gelin dilerseniz yine Monster'ın çıkarmış olduğu kulaklığımıza hep beraber yakından bakalım. Kulaklığımızın ismi de Pusat Wave A N C olarak geçiyor dostlar. İsminden de anlaşılabildiği gibi A N C özelliğimiz bulunuyor. Yine pedler o kadar güzel ki kulaklığı kafanıza geçirdiğinizde pasif bir yalıtım ve pasif bir gürültü engellemeyle geliyor ki dışarıdan sizi A N C daha kapalıyken kopartabiliyor. Dolayısıyla buradaki pasif gürültü engelleme de pedler sayesinde güzel bir detay ki buradaki pedlerin yumuşaklığı inanılmaz güzel. Uzun süreli kullanımda saatlerce kullansanız dahi kulak tarafınızda herhangi bir acıtma da yapmıyor. Benim en çok dikkat ettiğim olay bir kafa pedi tarafı, bir de kulak tarafındaki acıtma var mı yok mu? Uzun ömürlü, uzun sürelerce kullanabiliyor muyum? Evet, bu kulaklığı uzun saatler boyunca kullanabiliyorsunuz. Hiçbir şekilde kulak çevremi veya tepe bölgemi acıttığını söyleyemem. A N C açık modda otuz beş saat kullanabiliyorsunuz. A N C kapalı iken de altmış saat bir kullanım ömrü bulunuyor. Katlanabilen yapısı var. Oldukça minimal formada bunu getirebiliyorsunuz. Neredeyse cebinize bile sığdırabileceğiniz bir forma geliyor. Çantası ve aparatları bulunuyor sevgili dostlar. Bunun içerisinde Type-C şarj kablomuz, yine uçaklarda kullanabileceğimiz bir kitle geliyor. Kulaklığımızın içerisinde Qualcomm'un A P T X düşük gecikmesi ve A P T X H D lisansı ile yüksek kalitede ses ve düşük gecikmeli ses aktarımı sağlayabiliyorsunuz. Burada bu altyapıdan, yani bu teknolojiden bahsetmişken A N C'yi tuşla, butonla aktif hale getirebiliyorsunuz. Aktif hale getirdiğinizde yeşil bir renk sizleri karşılıyor. A N C'si başarılı, aktif hale getirdiğinizde sizi dışarıdan tamamen kopartabiliyor sevgili dostlar. Müzik dinlediğinizde oldukça başarılı bir müzik yapısında olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki de ses profili çok çok yükseklerde değil ama güzel baslar, tizler orta seviyede sizi tatmin edebilecek bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim. Özellikle iş odaklı kullanıyorsanız, çok fazla bir müzik gurmesi değilseniz bu kulaklık sizi orta seviyede işinizi görebilecek bir müzik deneyimine de imza atıyor. Daha çok iş için kullandığınızda veya işte az önceki saymış olduğum diğer ekipmanlarla beraber güzel kombinleyebileceğiniz bir kablosuz kulaklık. Dolayısıyla burada üzerindeki dahili mikrofon sayesinde de görüşmelerinizi yapabilir. Yine görüşmeler sırasında karşı tarafı çok net, oldukça temiz ve berrak bir sesle düşük gecikmeli olarak da duyabilirsiniz. Yine bu düşük gecikmesi sebebiyle de oyunlarda da güzel içerikler çıkartabilirsiniz. Yani buradaki içerikten kastım oyunlarda oynarken güzel işlere de imza atabilirsiniz. Tabii ki çok üst profesyonel bir oyuncu kulaklığı gibi bunu değerlendiremeyiz ama en azından oyunları oynarken ufak da olsa ses kasmanız da güzel işlere de yarayacağını söyleyebilirim. Kulaklığımızla yapmış olduğumuz mikrofon testine hep beraber yakından bakalım.
Dostlar, şu an sesimi tamamen Pusat Wave A N C kablosuz kulaklıktan duyuyorsunuz. Mikrofon performansı sizce nasıl? Fikirlerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı da unutmayın.
Kulaklığımız sıfırdan yüzde yüze üç saatte doluyor sevgili dostlar. sekiz yüz miliamperde kulaklığımızın içerisinde bir batarya bulunuyor. Az önce zaten kullanım verilerini sizlerle söylemiştim. Yine Bluetooth beş nokta bir altyapısında kullanabiliyor. Gündelik kullanımda yine dediğim gibi özellikle iş için bir kullanımınız varsa yine yazılımcıysanızdır. Alttan bir ses veya bunun yanında da işte Discord'dan veya Zoom'dan arkadaşlarınızla da üzerindeki mikrofon sayesinde de güzel görüşmeler yapmak istiyorsanız size Monster ekosistemini, yani en azından bilgisayar ekipmanları tarafında kurmak istiyorsanız güzel bir üçlü kombine sağlayabilecek ürünler dostlar. Dolayısıyla bir de Monster laptopunuz varsa tadından yenmez diyorum. Ekipmanlarınız, bilgisayarınız Monster'a oldukça uyumlu çalışacağını da söyleyebilirim dostlar. Genelde tüm bu üç üründe yazılımcı dostlarımız ofis, iş odaklı kullanıma yatkın olan ürünler. Yani baktığımızda Monster evet bir oyun firması, oyuncu içerikleri ve burada oyunculara özel ürünler üretiyor olabilir ama buradaki hedef kitlesi tamamen çalışanlar üzerine olduğunu da söyleyebilirim dostlar. Benim bu video hakkında sizlere aktaracaklarım bu kadardı. Sizlerin merak ettiği herhangi bir nokta varsa lütfen bu videonun yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu da beğenmeyi ihmal etmeyin dostlar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.